Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Mescidi Aksa ve Kudüs'ü Şerif ile ilgili ayet ve hadislere devam ediyoruz. Evet, Allah'ın güçlü kulları bir gün tekrar dönecek Beyt-i Makdis'e. İn ahsentum ahsentum. İn şayet ahsentum iyilik ederseniz ahsentum li enfusikum. Kendiniz için iyilik etmiş olursunuz. Kendinize iyilik etmiş olursunuz. Ve in ese'tum, eğer kötülük yaparsanız felaha, yine kendiniz için, yani feli enfusikum, kendi nefsiniz için kötülük etmiş olursunuz. Yani iyilik ederseniz kendi lehinize, kötülük ederseniz kendi aleyhinize. Fe izâ câe va'dul âhireti. Fe izâ câe geldiği zaman va'dul ahireti, sonraki sözün vaadi, sonraki söz, sonraki sözün vakti geldiği zaman. Ee, evet, şimdi burada bir takdir var, o da şöyle. Ba'asna aleykum ibaden lena. Ba'asna bizler göndeririz, aleykum sizin üzerinize, ibaden lena, ee, kullarımızı, ibaden kulları, lena bizim için olan kulları sizin üzerinize göndeririz. Niçin göndeririz? Bu sonraki sözün vakti geldiği zaman niçin bunları sizin üzerine sizin üzerinize göndeririz? Liyesu'u vucuhakum. Ne yapsınlar? Yüzlerinizi kara etsinler. Evet, yüzünüzü, yüzlerinizi kara etsinler. Vel yedhulul mescide ee, ve vel yedhulu girsinler el mescide, Beyt-i Makdis'e ne yapsınlar? Girsinler. Buradaki el mescid Beyt-i Makdis demek. Kema dehaluhu evvele merratin. İlk kere, yani daha önce girdikleri gibi Mescid-i Aksa'ya girsinler ve yüzünüzü kara etsinler diye kullarımızı sizin üzerinize göndeririz. Vel yutebbiru ma alev tetbira. Vel yutebbiru, ne yapsınlar böyle? Yerle bir etsinler. Ma alev tetbira. Evet, e, ellerine geçirdikleri her şeyi yerle bir etsinler. Şimdi burada diyor ki e, buraya mesela şöyle mana veren olmuş. Tam bir yıkımla helak etsinler. Yani ellerine geçirdikleri her şeyi yerle bir etsinler, tam bir yıkımla helak etsinler diye mana veren var. Şimdi şöyle bir toplu mana verelim. İyilik ederseniz kendinize iyilik etmiş olursunuz. Kötülük yaparsanız yine kendinize yapmış olursunuz. İkinci bozgunculuğun zamanı gelince sonraki sözün vakti gibi manalar veriliyor.
Yüzünüzü kara etsinler. Daha önce girdikleri gibi yine mescide, mescide, Beyt-i Makdis'e girsinler ve ellerine geçirdikleri her şeyi yerle bir etsinler diye üzerlerinize yine düşmanlarımızı, düşmanlarınızı gönderdik. Yani ba'asna aleyküm ibadellena. Şimdi bu birinci işgal Babilli Buhtu Nassar tarafından gerçekleşiyor. Burada Yahudileri, İsrailoğullarını ne yapıyor? Oradan çıkarıyor birinci işgalde Beyt-i Makdis'ten. Sonra tekrar bir hükümdar geliyor, bunları geriye kabul ediyor. İkinci kere tekrar bir daha Beyt-i Makdis ne yapıyor? İşgal ediliyor. İkinci işgal Romalı Titus tarafından yapılıyor. İkinci kez e, tekrar Yahudiler oradan çıkarılıyor. Mescidi Aksa, Kudüs iki kere işgal edilmiş oluyor. Hatta şu anki ağlama duvarının olduğu duvar e, Hazreti Süleyman Aleyhisselam zamanından kalan, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın şeytanlara, cinlere yaptırmış olduğu o Süleyman Mabedi'nin bir duvarı değil. O mabet birinci işgal Babilli Buhtun Nassar tarafından ne yapılmış? İşgal edildiği zaman tamamen yıkılmış. Tekrar bunların e, Kudüs-ü Şerif'e girmelerine izin veriliyor. Ondan sonra Süleyman Mabedi bir daha yeniden inşa ediliyor. Ondan sonra ikinci işgal Romalı Titus tarafından tekrar Kudüs-ü Şerif işgal ediliyor. Mescid-i Aksa işgal ediliyor. O zaman da her taraf yıkılıyor. Bir tek şu anki ağlama duvarı dediğimiz duvar ayakta kalıyor. Evet. Velhamdülillahi Rabbil alemin.